Camia mutlu olunca biz de o derecede mutluyuz. Zaten yönetimlerin görevi camiayı mutlu etmek, taraftarlarımızı mutlu etmek. Bunun bilincindeyiz. Özellikle futbol takımının bugünlerde gösterdiği performans son derece güzel oldu ve camiayı çok mutlu etti. Dolayısıyla biz de çok sevinçliyiz. Yani takımımızda bu arada performansını daha yukarıya çekmek için çalışacağız. İnşallah Mayıs ayında da beklenen sonuca ulaşacağız. 7-0 tabii sürpriz bir sonuç. Yani yalnız ilk devrenin sonuna doğru yani 3-0'ı görünce arkasında geleceği biraz belli oldu. Dolayısıyla önemli bir sonuçtu. Camiayı da çok mutlu etti ve hepsinden önemlisi orada oynanan futbolda çok güzeldi. Yani güzel bir futbol, çok güzel hareketler. Takımın asıl yani performansının ne olduğunu takım orada gösterdi. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Hem teknik ekibe teşekkür ediyorum. Camiayı araya girmeden evvel sevince boğdular. Sağ olsunlar, var olsunlar. <laughs> Valla benim favori takımım Arjantin'di. Ama Arjantin <laughs> kazaya uğradı. Onun için yani favori tespit etmek, Fransa izledim. Fransa çok güzel oynadı. Maçların hepsini izleme fırsatım olmadı. Peyderpey izleyeceğim. Ama Fransa'yı beğendim. Herhalde bu sene de onlar götürür diye düşünüyorum. Şu anda yani ilgili arkadaşlarımla da konuşuyorum. Planlarımız içinde yok şu anda.